Rabbil Alemin. Hakimiyet yerde gökte Allah'ındır. ERDOĞAN'ın seçim günü işte kaybettiğini, bütün iktidar muhalefeti şok olduğunu, yani muhalefet o kadar biz kazanacağız derken yine e, kazanmayı bütün dünya şok olduğunu gördüm ERDOĞAN. E, sonra yanına gittim. Allah kibirleri sevmez dedim. Ona bazı kibirli tavırlarını hatırlattım. Daha önce işte e, karşıma böyle dişime göre bir rakip bulamadım. O sözünden sonra videoyu onu da çekmiştim. Diğer bahsettiğim şu e, rüyanın da uzun videosunu çektim. YouTube'da ikisini de paylaştım. O zaman Allah'ın izniyle demiştim. ERDOĞAN başına bela açtı. Ta o zaman demiştim. Daha bu partiler, pırtılar daha daha öyle doğmamıştı yani. Daha şey almamıştı. Şu anda tamamen her attığı adımda gitgide kendini e, yuvarlıyor. Mesela en son o kadar başörtüsü üzerinden beslendi ki e, yani bunun mücadelesini insanların bu anlamda hani fizik şey anlamda şey e, bir güzeldir. Yani insanlar giyinsin, e, açılıp saçılmak asıl zulüm budur. Neden? Bu saldırıdır. Bir insana sen zihnini, kendi seni pis vücudun pis şeyler üzerinde meşgul etme hakkın yoktur. Bu cehenneme çağırma hakkın yoktur. Orta bir yol, orta ortak alanda ortak yol gözetilir. Adalet budur. Bir insanın çırılçıplak soyması, hani biz robotlar olsak, biz şey olsak, insanoğlu, o zaman dersin istediği gibi yapsın ama insanoğlunun duyguları var. Sen birinin duygusunun içine hop diye giremezsin davetsiz bir şekilde. Ortak alan, ortak yol. Adalet budur. Nihayetinde ERDOĞAN'a o zaman e, yani bu mücadeleye o kadar bunun üzerinde beslenirken gitti sarayın üzerinde koca bir, koca bir put dikti. İşte gidip e, çelenk bırakıyor, boyun eğiyor. Aziz haşa haşa <laughs> yegane galip Allah'ken göklerin ve yerin hakimi. İşte bu iki yüzlüğünden dolayı bu gerçek anlamda İslam'ın, Allah'ın e, emrettiği dosdoğru hükümleri e, sarılmak, putları bütün her yerde sökmek yerine bu yolu tuttuğu için o nihayet kaybedecek. E, o e, kazanan ise isminde S olan biriydi. Mansur olabilir. Hüküm Allah.